Merhaba arkadaşlar, kedi tırmalama oyuncağı nasıl yapılır? İhtiyacımız olan malzemeler böyle bir kavanoz kapağı, makas, ip ve silikon tabancası. Uygun boyutlarda ipi kesiyoruz. Kesip geliyorum. Biraz hata yapıyor olabilirim. Evet arkadaşlar, böyle oldu bu kısım. Devam ediyoruz. Şöyle üç tane yapıştırdım. Daha devam edeceğiz. Buradaki fazlalıkları keseceğim. Şarkı mırıldana mırıldana devam ediyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir yola getirdim ama daha çok var. Arkadaşlar silikon azalıyor. Arkadaşlar silikon bitti. Gidip silikon aldım sizin için, bakın. Bir takibinizi, beğeninizi alırım. Silikon tabancası tekrar ısınırken ben de bir yandan parçaları kesmeye başladım. Daha önümüzde upuzun bir yol var sonuçta arkadaşlar. Parçaların çoğunu göz kararı kesiyorum. Fazlalıkları alıyorum. Eksik pek çıkmıyor. Şu kadar bir şey, şu kadar bir şey kestim. Biraz da parça kestikten sonra masayı birazcık temizliyorum. Her yer silikon oldu. Şöyle bir çöp çıktı. Şöyle bir şaheser çıktı. Bunu biraz daha şekillendireceğim şimdi. Biraz fazlalıkları bir de silikon alınca şöyle oldu. Bunu herhangi bir yere şöyle sabitlemeniz gerek. Ya da yere koyacaksınız ki öyle tırmalayacak. Böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Sizce nasıl olmuş? Görüşmek üzere. Bye bye. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve kanalımı takip ederek bana destek olabilirsiniz.